Hanımlar, beyler, bu ülke topraklarındaki en adaletsiz genel kültür yarışması Koltuk Sevdası başlıyor. Şaka yapmıyorsunuz değil mi?
Hayır.
<laughs> Bilemezsen o tüyü yolarım vallahi.
Ben Tevfik Bey'i daha güçlü görüyorum.
Alayınıza dalarım. Eğer bilemezsen koltuğu kafana geç. Yeter ya. Eğer orada oturup ben bu şampiyona gıcık oldum falan diye kendi kendinize söyleniyorsanız gelin katılın ve Oytun Bey'i belki de siz eleyeceksiniz. Belli mi olur?
Dünyanın en adaletsiz yarışması Koltuk Sevdası hafta içi her gün ATV'de.
Evet, şu an itibariyle şampiyonumuz belli oldu ama kazandığın para ödülünü bilmek adına diğer soruları da aktarmaya devam edeceğim cevaplarını bilip bilmediğine dair. Kare pantolonlu sünger çizgi film karakteri kimdir diye sormuştuk. Sen de Sünger Bob demiştin. Bakalım Sünger Bob doğru mu? Doğru. Beşinci soruna geçiyorum. Bakalım onda da doğru cevabı verebilmiş misin? Orijinal adı Lucky Luke olan çizgi film kahramanı kimdir diye sormuştuk. Sen Red Kit demiştin. Bakalım Red Kit doğru mu? Tabii ki doğru. 25 puan. İyi bir puan. Eğer bir sonraki soruyu da bildiysen 6'da 6 yapacaksın. Yeşil bir dev ve eşek arkadaşının maceralarının anlatıldığı 2001 yapımı animasyonun adı nedir demiştik. Sen Shrek diye cevaplamıştın. Shrek doğru mu? Ve 30 puanla Oytun Bey bugünün şampiyonu oluyor. Tebrik ederim.
Sağ olun.
Hakikaten tebrik ederim. Evet, sizi de tebrik ediyorum. Katıldınız, ettiniz, yarıştınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten ben
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Sağ olun.
şampiyonumuzu koltuğuna oturtmak istiyorum. Evet. Evet, şampiyonumuzu alkışlarla koltuğuna oturttuk. Oytun Bey, hayırlı uğurlu olsun, koltuğa hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Peki size bir soru soracağım. Bu koltukta, dünyada bu yarışmada oturma rekoru size kaç bölüm olabilir? Bir tahmininiz var mı?
Yani 100'den fazladır kesin.
Evet. 113 bölüm oturup 140 bin euro kazanan yarışmacı var. Dilerim siz de uzun uzun oturur oradan kalkmazsınız.
İnşallah.
Yarın size bir 6 kişi daha burada zorlayacak ve Koltuk Sevdası maratonuna hep beraber başlayacağız. Yarın biz buradayız Koltuk Sevdası'nda. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Meltem Hanım hamile. Annem hamile.
Helal olsun baba.